Mevlam gör diyerek iki göz verdi, iki göz verdi. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura durdum, durdum erenler. Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı? Yoksulluk sırtından doya doyana, doya doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı? Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Bu türkü tüm dostlara ve canlara gelsin diyorum. Kemer ormanlarından herkese selamlar.